Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün veya iyi oyuncu olmak isteyenlerin bilmesi gereken önemli profesyonel terimleri öğretmek istiyorum. Oyun içi kullandığımız terimleri. Bu terimlerin arasında hem koridorlar için hem de ormancılar için yardımcı olacak terimler var. Mesela front to back fighting, front to back oynamak ya da back to front oynamak ya da split atmak, insec atmak, freeze atmak, roam atmak, flank atmak gibi hepsi de atmakla kullanılıyor. Ha. Terimleri göstereceğim, anlatacağım ve öğreteceğim. Şimdi hızlıca başlayalım çünkü bayağı bir terimimiz var. İlk olarak bilmeniz gereken şey leash atmak. Leash atmak nedir? Leash atmak 1.30'da ormancınızın ilk kampını temizlemesine yardım etmek demek. Birazcık hasar atıp orman kampına, ondan sonrasında koridorunuza geri dönerseniz ormancınıza leash atmış olursunuz. Bu arada şimdi söyleyeceğim terimlerin belli bir sıralaması yok. En az bilinenden en çok bilinene falan değil. Aklıma geldikçe onları söyleyeceğim. Invade atmak var bir de. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Invade atmak bir takımın rakip takımın ormanına girmesi anlamına geliyor. Gank atmayı herkes biliyor ancak counter gank var. Counter gank de bir ormancının karşı ormancının bir koridora gelmesini beklemesi ve bunun üzerine o koridorun yakınında durması. Gank geleceği zaman onun da bir gank atarak anti gank, counter gank dediğimiz şeyi yapmasına deniyor. Counter gank atmak. Bir gank'e karşılık olarak bir gank atmak. Ambush var. Ambush da bir yere pusmak demek oluyor. Ambush atmak deniyor. Hepsi de atmakla kullanılıyor. Şu an fark ettim bunu. Bu da bir çimde beklemek ve rakipler gelince sürpriz bir şekilde, onları korkutacak bir şekilde anında girmek demek oluyor. Koridorunuz savaşırken çimde bekleyip ambush atabilirsiniz. Şimdi engage atmak veya disengage atmak var. Engage atmak takımınızdan önce bir rakibe girmek demek oluyor. Yani ilk saldıran siz oluyorsunuz. Bu da takım savaşı başlatmak için genel olarak kullanılıyor. Engage şampiyonları da denebiliyor mesela. Jarvan engage şampiyonudur. Girip takım savaşı başlatır. Disengage de bunun tam tersi. Bir rakibe girdiğinizde baktığınız adamın arkası sağlam mesela. Hemen geri kaçmak, hemen çıkmak, disengage oluyor bu da. Peel atmak var. Peel atmak da yine bu engage örneği üzerinden vereceğim. Peel atmak da takımınızı veya takımınızdaki bir üyeyi engage atan rakipten kurtarmak demek oluyor. İngilizce yayın içerik izleyen varsa peel for me yazıldığını görürsünüz. Benim için peel at, yani beni koru, bana biri girerse beni o durumdan kurtar anlamında kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Sonrasındaki terimimiz side lane yapmak veya split atmak. Split'in kelime anlamı ayrı demek. Yani split atmak derken takımınızdan ayrı oynamak, takımınızdan ayrı bir koridoru ittirmek demek split. Yani takımınız bir objektif varken, ejder varken, baron varken siz takımınızla birlikte oynamak yerine, o objektife katılmak yerine takımınızdan uzaktaki bir koridoru takımınızdan ayrı bir şekilde ittirebilirsiniz. Split atmanın Türkçesi ayrık ittirme olarak da kullanıldığını görürsünüz. Side laning de aynı şey. Belli bir koridordan ittiriyorsa takımınız, siz o koridordan ayrı bir şekilde yan koridora, side lane dediğimiz Yan koridora geçip orada bir şeyler yapmak. Minyon terimlerine geçecek olursak freezing var. Freeze dondurmak demek. Dondurmak terimi de koridorda gelen minyonların dikkatli bir şekilde öldürerek minyonların pozisyonunu size daha avantajlı bir yerde sabitlemek demek oluyor. Last hit atmak, yani son vuruş yapmak, bir minyona sadece öldürücü darbeyi vurmak demek oluyor. Mesela şöyle buna bir tık last hit atalım. Yani minyonların savaşmasını bekleyip son vuruşu sizin atmanız demek oluyor last hit atmak. Cheater recall dediğimiz bir terim var. Base'inize geri dönmek için kullanılıyor bu. Ancak şöyle bir şey, ilk 3 ya da 4 koridoru ittirdikten sonra rakibin görüşünden uzak bir yerde genel olarak base'e dönüp item almak, cheater recall atmak oluyor. Bunu genellikle Gangplank'ler çok yapıyor. İlk 3 koridoru kendi lehinde tutup 4. koridoru ittirip bir cheater recall yaparlar. Bir pırıltı itemi ile başlayıp koridora geri dönerler. Bu şekilde rakip koridora karşı biraz öncelik kazanmış oluyorsunuz. Bir de roam atmak var. Roam atmak da koridorunuzu bırakıp başka bir koridora veya kendi ormancınıza yardıma gitmek demek oluyor. Openlamak var. Open, top open, bot open diyenleri görebilirsiniz. Umarım görmezsiniz. Bu da koridoru direkt olarak terk etmek demek oluyor. O koridora bir daha hiç uğramamak anlamına geliyor. Yeterince uzadı video. Hızlıca devam edelim. Swap atmak bir koridorun başka bir koridorla yer değiştirmesi demek oluyor. İki koridorun oyuncularının yer değiştirmesi demek oluyor. Frontline ve backline'ımız var. Frontline genel olarak bir takım savaşında en önde duran, ya engage atan veya tanklayan kişilere verilen bir kategori. Ön saf demek oluyor. Backline ise arka saflara deniyor. Backline'daki karakterlerde genelde büyücüler veya ADC'ler oluyor. Hasara yönelik, hasar odaklı oynuyorlar bunlar da. Front to back oynamak veya back to front oynamak ne demek? Hemen onu söyleyeyim. Eğer takım kompozisyonunuz tankları eritebilen bir kompozisyonsa front to back oynarsınız. Yani ilk önce rakibin ön saflarını eritir. Ondan sonra arka saflardaki hasar verenlere odaklanırsınız. Bu front to back oynamak. Back to front oynamakta, yani back backline, front da frontline olarak az önce söylediğim terimleri hatırlarsanız. Back to front oynamakta takımınızda suikastçı şampiyonlar çoksa veya çabuk hasar atabilen, çabuk burst atabilen şampiyonlar çoksa ilk önce arkadaki hasar verenlere, yani rakibin backline'ına fokus atıp sonrasında rakibin en öndeki tanklarını eritmeye başlamaya deniyor. Flank atmak var bir de. Flank atmak da şudur. Diyelim ki sizin takımınız ve rakip takım böyle savaşıyor. Flank atmak arkadan dolaşmak, arkadan kıstırmak anlamına geliyor. Mesela bir suikastçı normal bir takım savaşına girmek yerine flank atarak, arkadan dolanarak rakiplerin backline'ındaki hasar atıcıya anında odaklanıp onu aradan çıkarmak demek oluyor flank atmakta. Dive atmak var. Dive atmak da kulesinin altında olan rakiplere kulesinin altında saldırmak demek oluyor. Hızlıca toparlayalım. Focus atmak bir kişiye odaklanmak demek.
Zonlamak ne demek? Zonlamayı görürsünüz. Bu da genel olarak haritanın bir kısmını kontrol etmek demek oluyor. Mesela siz ejder alıyorsunuz ve rakip takımın size doğru geldiğini görüyorsunuz. Ejderi korumak adına rakipleri zonlayabilirsiniz. Dediğim gibi haritanın belli bir kısmını kontrol altında tutmak demek. Çok iyi zonlayabilen karakterler var. Mesela Heimerdinger var. Şuralara kulelerinizi kurarsınız. Rakipleri zonlamış olursunuz. Haritanın bu bölgesinden uzak tutmuş olursunuz. Veya Miss Fortune E'si ultisi sayesinde. Veya Veigar E'si, buraya bir kafes atarsınız. Zonlamış olursunuz rakibi. Beyitlemek var. Beyitlemek de rakibi kandırıp kendinizi kovalatıp rakibi aslında takımınıza doğru, bekleyen takımınıza doğru çekmek demek oluyor. Çok da bir şey kalmadı herhalde. Şöyle bir bakıyorum. Roam'u söyledik. İnsek atmak var. İnsek atmak da genel olarak rakibi kendi rakibinize doğru ittirmek demek oluyor. Bunu en güzel Lee Sin yapıyor mesela. Bu şekilde. Onun dışında bakıyorum bir tane kaldı. O da kite atmak. Kite atmak da şöyle bir şey. Düz vuruş atarken düz vuruşlar arasında bir yandan da hareket etmek demek oluyor. Yani bu şekilde dümdüz vurmak değil de vur yürü, vur yürü, vur yürü. Bu şekilde. Buna da kite atmak deniyor. Düz vuruşlar arasında yürümek. Başka bir şey de kalmadı. Genel olarak yüksek elo'da kullanılan terimleri, İngilizce olarak kullanılan terimleri söylemiş oldum. Video bence fazlasıyla uzadı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Mutlaka kaçırdığım birkaç terim, birkaç şey vardır. Sizleri yorumlara bekliyorum. Veya bazı terimleri yanlış söylemiş, eksik söylemiş olabilirim. Biz bu kanalda bir aileyiz. Birbirimizin yanlışını düzelteceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Discord kanalıma katılırsanız çok sevinirim. Sorularınız ve görüşleriniz için oraya bekliyorum sizi. İyi günler diliyorum efendim.